Kaç yoktur yaramak Aşk deyince ötesini arama, Oy aramak Her nesnenin bir bitimi varmak O ki ben sevgilim Kafkaslardan aşacağız Azerbaycan bayrağı ede Karabağ'da açacağız Azerbaycan bayrağı ede Suran'da açacağız Dağlara çenli şenle güle dam düşende bedel oynar yadıma sen düşen de, dağlara çen düşen ne bülbül egam düşen bu kala taşlı kala çılgınlı taşlı kala korkudan yar gelmeye gözleri yaşlı kala bu kala taşlı kala çılgınlı taşlı kala korkarım yar gelmeye gözleri yaşlı kala Ölüm Allah'ın emri Hiçbiri olmayaydı Bu gala taşlı gala Cıngılı taşlı gala sokak müzisyeniyim Burada Güzel türkülerimizi söylüyoruz Bunun yanı sıra Kardeş e, ülkemiz olan Azerbaycanlı türkülerini Söylemeye gayret gösteriyoruz Tabi burada Azeri vatandaşlarımız çok fazla benim piyano öğretmenim de Azer Azerbaycanlıydı. Ee, onlardan öğreneceğimiz çok şey vardı. Öğrendik çok şükür. Ufak ufak onlar da onların da istedikleri şarkıları yapmaya çalışıyoruz. Keza kendi içimizden geldiği zaman da her zaman söylüyoruz. Sokakları güzel türkülerle, güzel şarkılarla neşelendirmeye gayret gösteriyoruz. Sizleri seviyorum. Sizi sokağıma beklerim. Hoşçakalın.